Ben Instagram'da izledim.
Tamam aynen.
Ücretsiz takacağız dedi.
Evet.
Serhat taktırmış.
Serhat ne zaman taktırmış lan?
Geçen gün. yirmi otuzunda mı ne? Dedi ben taktırdım dedi.
Serhat.
Ha yarın dedi sormuştu.
Taktırmadı. Kaydoldu. Kaydoldu.
Ha.
Kaydolmak sondu.
Evet, kayıt doğru.
İyi günler.
Ondan sonrasında da artık bir aya ancak takarlar.
He. Zaten belgiden ama iki bin yedi yüz saçma olmuş.
Yok, hiç müsait değilim şu anda.
iki bin yedi yüz niye yani hani?
İyi günler.
Geçen bir tanesi fiyatını öğrenmiş onun.
Kediye pasta verelim mi, yer mi?
Çipin fiyatını.
He, beş buçuk sıfır beş buçuk dolardan
Kedi
Şaka gibi değil mi?
milleti kitlemeye
çeksene kedi.
Bir de
çalışıyorlar.
Kediye pasta ver.
enteresan bir şey. Res resetlenebilen de bir, bir şeymiş.
beş yüz kırk katı kar yapıyorlarmış.
Salak. Ne haber orada salak?
He. Aslında onun yerine onun yerine kendin yapsın onu, olmaz mı acaba?
Salak.
Nasıl olacak abi?
E, petrolcü nereden bilecek ki onun bu O T S cihazı olup olmadığını?
Sen nasıl sisteme kaydedeceksin onu? O uygulamalar nasıl? O çipi nasıl kaydettireceksin sisteme?
Tamam, kayıt olunca gitmiyor mu oraya?
Kaça kadar çalışacaksın lan şimdi?
İşte bir sisteme bir şekilde cihazdan onun kaydını yapacaklar.
İki buçuk.
O ne biliyor musun? Manyetik okuyucu. Bu petrolde şeyler var ya.
Tamam tamam, onu anladım. Tamam, T T S'ler var.
Pe- pompacı okutuyor ya ekranı. O işte.
Ya eski Akbil'in aynısı aslında.
Ondan. Heh.
Bir farkı
Ha he işte.
Sen, sen de o duracak.
yok ya.
<coughs> Ama kod alıp onunla gitmek zorundasın.
Oğlum o ticari yazanlara mı zorunlu ruhsat?
He.
Benim yazmıyor.
Ticari yazanlara değil. Tam ticari yazmıyorsa zaten gider gösteremezsin ki benzinini.
Gösteriyorum.
Gösteriyor mu? Tam gösterirsen kayıt olacaksın devlet işte.
Ha, pardon.
Göstermiyorsan <clears throat> ama şimdi zaten benzinin gideri kaç olacak ki moruk? Sen beş bin liralık benzin harcasan beş kere yirmi lira zaten bin lira gider. Ne yapacaksın? Sen kesmişsin yüz bin liralık fatura.
<clears throat> Aynen ya.
bin lirasını mı gider göstereceksin?
Gerek yok ki.
Hmm.
Yani ne gerek var ki buna?
Evet, çok saçma.
U T T'ye mi gerek yok?
Yani burada burada bunu niye yaptı hiç anlamadım ben.
U T T'ye mi gerek yok?
Acaba bunu şirketler için mi yaptı? Büyük, büyük filolar için mi yaptı acaba?
Ya hayır oğlum. Kanka şey için.
Siz dedi lan böyle böyle yapıyorsunuz.
Oğlum bir yedek satıyorlar ya.
Bunu niçin yaptı biliyor musun? <clears throat> Aynen.
Kaçak benzin.
Ya söylüyorum, söylüyorum.
Kaçak işin önüne geçmek için.
Yok lan dedi.
Söylüyorum. Adam adam o ay beş bin liralık benzin almış normalde ama adam on bin liralık gider fişi gösteriyor.
Tamam. Tamam.
Devlet bunun önüne geçmek için.
Tamam da yani.
Tamam bu zaten zaten
Şimdi oldu mu?
Oğlum büyük
okey de
Tamam.
şirketler için aslında.
üç liranın beş liranın hesabını mı yapıyor muhabbetine döndü olay.
Bak şimdi. Heh.
Ama adam adam büyük firmalar için adam tıra alıyor elli bin liralık mazot.
Bizim için büyük büyük firmalar için. Alo.
Hadi.
Elimde de çok değil.
elli bin liralık mazot alıyor
<laughs> Ben onu anlamıyorum yani. Ama tabii büyük meblağ olarak
ama sürekli her gün alıyor.
Burada devlete para akıyor abi. Bu birincisi. İkincisi de yani devlet diyor ki ben diyor senin ne kadar benzin aldığını göreceğim diyor. Anladın mı? Sadece bizim için değil, bizden daha büyük şirketler var. Bence iyi bir şey olması.
yani iyi de abi motoru falan
Ben
İyi bir şey değil canım.
gideceksin düşünsene be. O iki tane şey yapacak, iki vida çak- çakacaksın motora, ne kadar çirkin.
Ya hayır bak. Şimdi bunu bak bunu bunu şey olarak
Ama depoya atıyor ki.
Abi bizim depolar açık da misal vereyim.
Evet.
arkadaşlar bak bunu tekil olarak düşünmeyin bu olayı.
Evet.
Bu olay her olayın bir başlangıcı olduğu gibi bu olay da bunun başlangıcıdır. Bu sefer de diyecek ki sizin aylık bu kadar harcama limitiniz var diyecek. Anladın mı? Siz bunu fazla artın harcayamazsınız diyecek. Kuryelere veya başka bir meslek dalına.
abicim.
Çünkü senin